Selamünaleyküm arkadaşlar. Tavukların Dünyası kanalından hepinize kucak dolusu sevgiler. Bugün yeni bir videoyla karşınızdayız. Bugün misafirlerimiz var. Almanya'da Wuppertal'dan misafirlerimiz geldiler. Elleri de boş gelmemişler. Bir hediyeyle geldiler sağ olsunlar. Bülent başımız, Lale Hanım eşi. Hoş gelmişler tekrar. Hanım ablamız da hoş gelmiş.
Bulduk.
Onlar bize Osman getirmişler bir tane Osman.
Reşide Hanım.
Bakalım Osman neymiş? Böyle hep beraber size sürpriz olsun arkadaşlar. Aman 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 aman.
Maşallah Osman'ıma.
Bembeyaz bir cüce koşin arkadaşlar. Biliyorsunuz benim beyaza karşı zaafım var. Daha kümesimde beyaz bir tavuğum hiç yok. Ama Osman'ımız bembeyaz. Cüce koşinlerde biliyorsunuz arkadaşlar eşlemelerde renk için problem yok. Farklı renkleri bir araya tutabilirsiniz.
Yapasın gibi şimdi.
Tavuğun orijinal rengi neyse onu atar hayvan. Yani Black Motlet ile bunu eşleseniz ya Black Motlet atar ya beyaz atar. Veyahut da kahverengi porselenle eşleseniz ya beyaz atar ya kahverengi porselen atar. Bu da aklınızda olsun. Bu yönden hiçbir sakıncası yok. Yani bunun civcivleri beyaz da olabilir, eşleştiği bununkilerden de olabilir. O yüzden bizde de böyle bir şey olabilir. Hiç sakıncası yok. Çok da güzel olur. Beyaz nurdur derler bizde arkadaşlar. O yüzden tekrar sizlere çok teşekkür ediyorum.
Biz size teşekkür ederiz aldığınız için.
<laughs> Rica ederiz. Ne demek, ne demek. Hadi bakayım, hadi bakayım, hadi bakayım. Evet, bir hoş geldin diyecekler tabii onlar. Aralarına yabancı birileri geldi.
Şuna bak ya.
Bizim Şencan geldi, hemen hoş geldine. Seninkiler arkada Osman, bak oraya doğru git oğlum.
Bu Osmanlı o çiftleşebilir değil mi beraber?
Onlardan evet, onlardan eşli bir grup yaparız onlara.
Ben şunlar küçük diye dedim biraz büyüsünler.
Hı hı.
Belki bir ara getiririm onları.
Evet, evet.
Bir brutaylarımız da olur.
<laughs>
Aynı çünkü.
Evet, ya, ya.
Aynı. Bunu aldığımız adam yarışmalara katılıyor.
Evet.
Özellikle şey yapıyor yani bunları yetiştiriyor yarışmalar için.
Yetiştiriyor, evet. Şu anda benim mesela kümesi olan, şöyle söyleyeyim. Japonezler bunları aynı şekilde ben böyle sergilere tavuk yetiştiren adamdan aldım bunlar. Bu grubumuz mesela.
Ha, belli ben onlar.
3+1 zaten hepsi bilezikliler onlarda.
Evet.
Onlar aynı şekilde.
Aa, bak bak bak.
Seramaları aldığım, hayır hayır kavgayı çekmiyorum. Kavgayı çek.
Kavga olmaz.
Kavgayı çekme. Gel. Seramaları mesela gene 3+1 olan şunlar. Şu grup var ya. Bakın bunlar da hepsi bilezikli. Bunlar da sergilerden normalde sergiye yetiştiriyordu.
Evet.
O bir bayandan almıştım bunları.
Evet.
Onlar da aynı şekilde. Zibritlerim de öyleydi ve maalesef zibritlerimiz hastalandı biliyorsunuz.
Ha, evet.
Bize.
Geçmiş olsun onlara.
Evet sağ olun. İki tanesi oğul ve horozu pek iyi değil. İnşallah bakalım ya, iyileştirmeye çalışıyoruz ama pek de ümidim yok yani işin açığı, ama arkadan gelen yavruları var. O yönden bir sakınca yok. Ben bunu tek bir yere koyayım şimdi bu fındığımı.
Evet. Bir karantin sistemi değil mi?
Önce bir hem karantinada dursun. Ondan sonra biz tekrar devam edelim.
Sakın karışma.
Tekrardan arkadaşlarımıza tekrar tekrar teşekkür ediyorum.
Arkadaşım Rica ederim.
Birazdan devam edeceğiz arkadaşlar kümeste hep beraber. Evet arkadaşlar, misafirlerimizi uğurladık. Biz çayımızı kahvemizi içtik, tanıştık kendileriyle. Tekrardan Bülent abime, Eşi Lale ablamıza teşekkür ediyoruz. Geldiler, tanıştık, misafirimiz oldular, hediyelerini getirdiler. Biz şöyle bir düzenleme yaptık. Osman'ın yanına iki tane bizim 4 aylık oldular. Bu yarkalarımızdan iki tane koyduk. Osman da zaten 4,5 aylık. Onlardan koyduk. Onları sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Şöyle diğer tavuklarımıza da bu araya bakalım. Ne yapıyorlar, ne ediyorlar. Porselen kızımız dışarıda. Gold seramamız biliyorsunuz gruptan kaldırmıştık. Bir gün onu kafeste tuttum. Tamam, alıştı dışarıya.
Ben de yapabilir miyim?
Alıştı dışarıya. Oğlum bir saniye dur. Evet, porselen, blue ve gold serama. Üçü bir aradalar. Küçük enişteyle beraber. Şu anda elimizde bu yarkalardan 1+1 kaldı bu şekilde burada. Bir bu, bir de deli ormanlı var arkadaşlar. Deli ormanlı nerede? Şurada arkada araya girmiş. Evet. Aslanım benim. Deli ormanlıyı da bununla yanındakiyle arkadaşlar bir de yanına iki tane black motlet vereceğim inşallah. Şöyle ben size göstereyim. Kümese geçelim. Şu black motletlerden iki tane onun yanına koyacağız nasipse. Şöyle. Buradakileri de deli ormanlı ile eşleyeceğim arkadaşlar. O yanındaki dışarıdaki bir tane. Bu. Üstte var bir tane daha porselen. Yani burada 3 var. Dışarıda bir tane var. Onunla beraber 4+1 bunları yapacağım. Diğerini Osman'la eşledik. Şöyle Osman pamuk gibi arkadaşlar. Bembeyaz, kar beyazı. İnşallah yavrularından da Osman'ın almak nasip olur. Şunun güzelliğine bakın arkadaşlar ya. Şunun güzelliğine bakın. Pamuk pamuk pamuk. Elinize aldığınız zaman sırf pamuk yani. Gerçekten çok güzel. Evet, kar beyazı, bembeyaz. İlk tavuğumuz bu bizim. Horozumuz daha doğrusu. Maşallahlarınızı esirgemeyin siz de. Onun yanına buraya arkadaşlar iki tane yarkalarımızdan koyduk. Bunlar da 4 aylıklar. Osman da 4,5 aylık zaten. Tam uydular onlar. İki tane bunun yanına koyduk. Bu bölümü bunlara verdik. Zibritleri şimdilik karantinaya aldım arkadaşlar. Zibritlere bir tedavi uygulaması yapıyorum. İlaç veriyorum onlara. İnşallah tuttururuz bu ilaç tedavisini de. İnşallah iyileşirler. Horozumuzun durumu maalesef hiç iyi değil. İç açıcı değil. Yani doktorun da tabiriyle çok üzücü bir olay ama resmen ölüme terk ettik hayvanlarımızı. Ama ben bunu böyle bırakmak istemiyorum. Kendisine ben doktora danıştım. Antibiyotik tedavisi uygulasam olur mu dedim. Evet. Oğlumuz ayak bu tarafa yıkıldı. Kafa yan dönüyor. Yani bayağı bir durumu kötü. Bugün antibiyotik tedavisine başladım. İnşallah antibiyotik tedavisi bir netice verir. Dualarınızı bekliyorum arkadaşlar.
Kekliklerimizi şöyle bayağıdır bir çekmiyordum sizlere. Sizler için kekliklerimizden şu şekilde görüntüler arkadaşlar almak istedim. Ama dişi dövmüş benim oğlumu. Önündeki saçlarını yolmuş. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bu nedir? Bunu bilen arkadaşlarımız söylerse memnun olurum. Bunu dişi yaptı. Başka birinin yapmasının imkanı yok. İbinin üstündeki saçlarını yolmuş. Bakın yeni fark ettim. Biraz önce bir bağırış çağırış sesleri geliyordu bunlardan. Ben de erkek gene herhalde dedim dişiyi kovalıyor. Yumurtaları da boş çıktı bunların. Bugün bu kekliklerden kanlı bir yumurta aldık arkadaşlar. Onu bir ver oğlum oradan bana. Şöyle. Şu şekilde kanlı bir yumurta geldi. Nedendir nedenini bilemiyorum. Bu 10. yumurtası bu kekliğimizin. Acaba bilemiyorum arkadaşlar. Yani bu konuyla ilgili bir fikirleri olanlar varsa yazarlarsa sevinirim. Evet, Osman kur yapıyor. Osman kur yapıyor. Yakaladım arkadaşlar. Kanat çırpıyor. Evet. Yem gösteriyor onlara. Evet. Evet. Dişimiz kabul etti. Dişimiz kabul etti. Evet. Maşallah. Ötüyor Osman'ımız. Gayet güzel ötüyor arkadaşlar. Evet. Bunlar da durumumuz böyle. Japonezlerimizde de arkadaşlar dünkü göstermiş olduğum tavuk gurk. Onu da aldım buraya. Onu da göstereyim. Çünkü gurk tavuk yatırmak istemiyorum. 2 gün bunu burada misafir edeceğiz. 2 günden sonra da onun da gurkluğu geçecektir. O yüzden bunun için de bu şekilde bir sistem biliyorsunuz. En güzel gurktan vazgeçirme şeyi budur yani arkadaşlar. Bu şekilde en güzeli oluyor. Ben Osman için herhangi bir karantina süreci uygulamadım. Çünkü ablamız tek tek anlattı neler yaptığını, ne ilaçlar verdiğini, onları falan. Her şey tertemiz. Ayakları tertemiz. Yani artık nasip kısmet bir şeyin olacağı varsa da olur ama yani maşallah ben çok sağlıklı gördüm kendini. Çok da iyi. Bizim hayvanlarımız da sağlıklı. Osman'ın da yani aşısı maşısı her şey yapılmış. Dört dörtlük. Tabii ki kümesten kümese geçiş olduğu zamanlarda arkadaşlar sıkıntı yaşayabilir. Hayvanlar kendi kümeslerinde olan rahatsızlıklara bir bağışıklık kazanmış olabilir. Gittiği kümeslerde bağışıklık kazanamayabilir. Oradaki rahatsızlıklara. Böyle şeyler olabilir. Tabii onlar için gene bizim biraz da ben mecburiyetten buraya koymak zorunda kaldım. O yüzden şey yapmayın. Yani bu şekilde karantina uygulayın sizler yani. Ben kendim uygulamadım ama sizler uygulayın. Bunu da açık sözlükle sizlere söyleyebilirim.
Hani bir laf var ya, siz benim dediğimi yapın, yaptığımı yapmayın misali <laughs> biraz o misal oldu ama dediğim gibi arkadaşlar, yani gayet temiz, gayet bakımlı, tertemiz. Yani o yönden ben bir sıkıntı olduğunu düşünmüyorum. Kendisi ablam da anlattı. Nasıl beslendiğini, ortamlarının nasıl olduğunu tek tek bizimle paylaştı. O yüzden bir sıkıntı yok yani. Sen içeri, hayır, atlamak yok. Sen orada kalacaksın. Orada kalacaksın. Alıştılar dışarıya. Kafesi istemiyor tabii haliyle. Evet. Şimdi dediğim gibi dışarıda deli ormanlıyla da arkadaşlar. Deli ormanlının yanındaki bir tane, şu bir tane ve bu iki black motleti, bunları da bir eşleme yapacağım. Onları da beraber koyacağım. Arkadaşlar nasip kısmetse size bir haber daha vereyim. Bu hafta Rabbim nasip kısmet ederse herhalde salı günü başlarım. Kümesin yapımına başlayacağım. Nasıl başlayacağız? Çatıyla başlayacağız yapımı arkadaşlar. İlk çatıyı yapacağım. Sonra dış cephede iki bölümün dıştan kaplaması yok. İki bölümün dış cephe iki kaplamayla çatıyı yapacağım nasip kısmet olursa. Ondan sonra iç tarafa başlayacağız. Biz elimizi vurduk mu arkadaşlar, işe başladık mı ondan sonra hızlı bir şekilde ilerleriz diye düşünüyorum. Dediğim gibi sizlerin duaları da burada önemli. Dualarınızla, yorumlarınızla, videolarımızı beğendiyseniz beğenerek desteklerinizi verebilirsiniz. Bu bizlerin için yeterli olacaktır. Bizleri motive etmeye yetecektir arkadaşlar. Sizlerden tek beklentimiz bunlar, başka bir beklentimiz yok. Bütün bu güzelliklerle uğraşmamız, bu kadar çaba emek sarf etmemizin hepsi de sizler için. Bunu bu şekilde söyleyebilirim. Evet, bunlar da meraklılar. Daha bunları hiç dışarı çıkarmadım ben arkadaşlar. İnşallah bu önümüzdeki günlerde bunları da dışarı çıkaracağız. Doğayla ilk tanışmalarını sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Peki arkadaşlar, bugünlük burada vedalaşalım. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalımızı ilk defa izleyen arkadaşlarımız varsa abone olup destek olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun diyorum. Kucak dolusu selam ve sevgiler.